Sürpriz yapacak size.
Bile koydum.
Alaz. Alaz.
Çok çok.
Kommst du bitte? Kardeşlerinin hediyesini ver aşkım.
Birisi öldü.
Biri mavili, biri.
Anne hangisi hangisi?
Bak biri mavili, biri pembeli. Bak bakalım. Yani bilmen lazım sen abi olarak.
Anne ben nerede? Anne bu mu?
Kalsın onu, niye alıyorsun?
Bu Bora'nın, evet.
Anne gözüm gitti.
Evet. Happy birthday. İyi ki doğmuş Bora.
Şeyden çekeyim. Ben kamera arkasından böyle
İyi ki doğmuş Alara. Ay yerim ben sizi.
Esra ben yiyebilir miyim bunlardan ya?
Çok tat. Amcaya?
Ya.
Amcaya? Hadi gelin amcaya.
Yiyorsun amcanın bağırsakları çıkar.
Almadım. Ben aldım onlar
Anneciğim nasıl alıyorsun ya?
Hadi sarıl bir amcaya. Bakın bakalım hediyelere. Ay ben sizi yerim.
Allah.
Allah sen de geç.
Anne ben de babamla sırtına
Esra.
Bin sırtına. Oo.
Kızım benim tropikal bitkilerime bu kadar niye sıcak açıyorsun? Ev buz gibi ya.
Anne benim boyum.
Sarıl. Alara buraya bak. Baba da gelsin. Nerede baba? Yakışıklı baba. Geç sen de.
Ben mi?
Tabii.
Yok. Bir dakika saçlarımı toplayayım.
Toplamadan da güzelsin sen abi.
Tamam bastırma fazla. <laughs>
<laughs> Toplamadan da güzelsin abi.
Babam görürse şimdi oyar.
<laughs> Baba görmeyecekmiş, söz verdi. Da mı öldü? Oy.
Özledim bunu.
Bu yalnız mı kaldı? Çok güzel bu.
Evet unutma kaldı.
Vallahi oğlum bence kaplumbağayı satanlar yalan söylüyor. Aldığımızda vardı o mantar. Bir günde çıkmaz.
Güzel mi?
Ve ben profesyonel bir adamım.
Ay çok güzel.
Ben çok güzel hazır.
Ve her zaman bana koşuyor.
Evet. Bizimkisi gibi demek ki abi.
Herbie. Herbie. Çok tatlı bu.
Çok
Hele bir
Evet bir de taş kendi
tatlı.
teyzemiz vardı.
yaptı Herbie.
Allah biz de alalım bundan bir tane.
Baba.
Vallahi ben söyledim de.
Anne bizimki hemen yesin anne bu boyda.
Hayır, evde bakacağız aşkım.
Bak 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 şimdi bak. Şu paketi, kutuyu görmesi yetiyor. Herkesi tanıyor. Her şeyi tanıyor. Bak bak gördün mü?
Bak şimdi bak.
Bak hareketlere bak.
Alas vermek istiyorsun mu?
Ay çok güzel.
İstiyor musun?
Kaşık ver. Bunun hepsini ben...
Teyzeciğim hediyelerine. E bir göreyim hediyelerini. Bak aç. Aç aşkım. Aç. Baktın mı? Yerim ben seni. Bak bakalım neler varmış Alara'ya. <gasps> Wow. Neleri varmış annesi Alara'nın. Flaşesi varmış. Ay! Şekerleri var kızımın bol bol. Ay annesi bak tek tek. Wow. <laughs> Benim aslanım. Evet. O da teyzesi gibi mini Mouse'ları çok seviyor. Kartımız var. Bak bakalım içinde neler yazıyor. Müziklerimize bak neler var. Wow. Ay.
Bir de içi var aşkım, sana şarkı söyleyecek. Evet. Ya. İçindekileri düşürme ama. Aa, düştü içindekiler. Ay. Bülent ancak bu kadar yazar. Bakar. Onunla da evet. Alara istediklerini alacak annesi. Ay neler gelmiş Alara'ya da. Wow, yerlere dizdi hepsini tek tek yerim ben onu. Her olsun estağfurullah, bak ne kadar mutlu oldu. Ay de aa. Ein Armband annesi. Du hast. Hadi tak aşkım. Tak aşkım bakalım. Yerim. Aşkım neler varmış paketinde. Paşama neler gelmiş. He? <gasps> Kocaman bir yumurta. Evet.
Amca bu ne?
Aa, eine schöne Flasche. Paşam evet, kann man immer brauchen. Güzel bir cüzdan annesi. Ya.
Anne bir çekil.
Kommt noch. Şekerleri. Bol bol şeker ama şeker tabii sağlıksız. Ama arada yiyebiliyoruz.
Bana almış.
Oo, bak bakalım kartımızda neler var. Neler var. Oo, Bora istediklerini alsın paşam. Ay ben seni yerim. O anlıyor artık. Bak cüzdanına direkt. Sparkasse. Wow, süper. Bak o da Alaz gibi. Alaz gibi. Aferin. Nur sparen.
Şifresini göstermeseydim.
Ay göstermedi şifresini. <laughs>
Anne ben gördüm.
Evet burası da Alara'nın mini mouse. Aa mini mouse telefon bak.
Ben şimdi akşam geleceğim.
Alo alo alo. <laughs> Evet alo. Ay alo alo. <laughs> Ay çok iyiymiş ya bu tam benlik ya. <laughs> Çok iyi.
Ay bak Nintendo 2 var.
Oo Nintendo 2 süper paşam ya. Süpersiniz. Hadi bakalım. İyi ki doğmuş benim çocuklarım.
Göstereceğim Nintendo.
Alalım. Baba oğul. Amca. <laughs> Aşkım. Kulaklarım üşüyor. Havaya belli olmuyor. Güzel kızım. Alara, Bora. Aa, Alara flaşesini almış bak. Oo, hadi bakalım güle güle kullan. Evet, Viyanalı günlerimiz yavaş yavaş kış geldiği için inceden inceden başlıyor arkadaşlar. Oo.
Bittiği zaman.
Ona göre konuş.
Yok yok.
Araba bitince konuş sen.
Al
Ben araba konusunda hayatta ister yapsın ister yapmasın ama mecbur yapacak zaten.
<laughs>
Elma.
Sohbet bol, muhabbet güzel. Herkese afiyet bal şeker olsun.
Baba.
Evet, geliyor Gökhan. Oo, kuymak nerede yenir?
Kent 14.
Kent 14. Vay. Gökhan'a geliyorsunuz. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun.
Hey Siri.
Biz de erken kalkınca böyle masalarda uyuyakalırız arkadaş.
Kalktıkta Bülent.
Oy.
Otelde de öyle oluyor. Akşam bir oturuyorum.
Ah.
Pony nerede? Ha, pony.
Nerede?
Yani orada bana burada da pony.